Sessiz Katil kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Evet arkadaşlar, sizlerle Sessiz Katil Survivor serimize devam ediyoruz. Şöyle de hemen öldüreyim. Görmüşken evet arkadaşlar, e, bu bölüm yeni eve başlıyoruz artık. Kaç bölümdür diyorum ev yapacağım, ev yapacağım, ev yapacağım. Ancak e, yapmamıştım. Bu bölüm başlıyorum. Ee, sonra bir olta yapmayı da düşünüyorum. Ok ya da olta, ikisinden birini yapacağım. İşte tabii diamond arayacağım. Arayacağım, arayacağım. Arkadaşlar bir de nereye yapsam onu düşünüyorum. Hmm. Arkadaşlar hatta bu bölüm biraz gezeceğim. Bulup geleceğim. Yemek alayım hemen yanıma. Tarlalardan da çok uzaklaşmak istemiyorum. Burada stoklarım duruyor. Arkadaşlar yeni evim büyük olacak. Bir de e, tabii yani öyle. Tavuklarımı da oraya götüreceğim için tavuklarıma da bir yer yapacağım. Oranın yanına buğdayları da koyacağım. Abi yemin bu kadar mı az? Oo, yandım. Çok az var. Bunların, ben bunlarla yok arkadaşlar, harbi geçin. Şunları koyayım da bari dönünce alırız. Şimdi on bir burayı iyi bölüştürdüm ha. Bir tane şöyle kaldı da. Şöyle olsun bakalım, şunları koyalım. Şunları da koyalım. Şunu da koyacağım. Şunu da alayım, ne olur ne olmaz. Hmm, başka bir şey yok herhalde. Setim tam bu arada. Ayakkabım hala mı yok ya? Hadi yedek, yedek setim de yok ya. Keşke olaydı. Yedek setim bile yok ya. Tam düşkülü tam. Ee, ya arkadaşlar birazcık daha devam edelim bakalım eski. Şöyle güzel bir ev için yer arıyoruz hala. Hatta hem de balta olsun ki şöyle bugün temelini atacağım dediğim gibi. Videoda temelini atacağım. Şöyle. Evet arkadaşlar, hem şöyle köy gördüğünüz gibi yakın olsun. Hem uzak hem yakın gibi bir şey olsun. Arkadaşlar bir de nehre çok yakın olması lazım. Denize yani çok yakın olsun. Denize sıfır bir yer. İşte abi bura, şu karşı adaya mı alsam? Şu karşı adaya yerleşebiliriz. Yani sessiz sakin bir ada gibi ama ulaşım mı zor olur? Yani çok aslında daha uzaklarda bir ada da. Şu karşıdaki yere mi gidelim? Yok ya. Aslında arkadaşlar şurası güzel, mantıklı da karşı taraf da gözüme takıldı. Ee, karşı tarafı mı seçsek, burayı mı seçsek? Arkadaşlar ha, bize e, gerçekten şey daha maden hala yetecek kadar madenimiz yok. Çok kötü oldu. Abi buraya aslında biraz düzleştirirsek falan güzel de olabilir ama Çok büyük bir... Aa yok, olur ya, olur olur abi, olur, tamam. Evet arkadaşlar, yüklerimizi alıyoruz. Taşınıyoruz. Cıbba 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 yapacağız bugün. Evet arkadaşlar, evimiz bitince parti var. Evet arkadaşlar, gerçekten bir planım var. Evimiz bitince çok güzel bir şey yapacağım. Kardeş kanalımız. Aa bu arada arkadaşlar hazır e, aklıma gelmişken e, arkadaşlar e, kardeş kanalımız açılıyor. Arkadaşım Ömer'in kanalı. E, henüz şu anda e, yapım aşamasında, henüz yani olmadı. Yani görüşmeler sürüyor. Daha yapılmadı resmi olarak. E, ismi belli gibi ancak kurulmadı. Kurulacak büyük ihtimalle. Yani önümüzdeki iki gün içinde falan kur, kurulur ben, yani bence. Kurulunca ben mutlaka videonun açıklamasına da onu koyacağım. Çünkü Ömer dediğim gibi sevdiğim bir arkadaşım, çok iyi de bir arkadaşım. Ee, ne yapacağım? Bana bu arada odun mu yapsam acaba? Odun yanma ihtimali var. Hmm, Clay var mı? Clay, clay, clay. Abi, abi clay yok. Aa ben topladım mı ya clay? Abi ben bir sürü clay toplamıştım. Allah Allah. Nereye ben sıkıştırdım acaba onları? Neyse. Aa tavuklarımıza bakalım. Tavuklarımızı da epeydir görmedik. Onları da bir çiftleştireceğiz şimdi. Ama şimdi gerçi birazdan. Yakın bir zamanda. İki granit de koyduk. Şöyle eğilip bağlamıyor mu? Aa bak çiftleşme. Hemen çiftleşme merasimi. Lütfen. Güzel bir ev arkadaşlar. Şöyle güzel bir ev yapalım. Çok çok güzel yapacağım. Hemen. Dört tane aldım. Gidelim bakalım. Ee, arkadaşlar da ben onları bir öyle yapacağım. Aslında bu bölüm de bitmeyebilir. Arkadaşlar ev büyük ihtimalle iki bölümde falan yapacağım. Gelin bak. Sen, senle, senle, arkadakiyle. Hadi görüşürüz gençler. Evet, çocukları görelim. Gel.
Pardon.
Tamam tamam.
Pardon.
Evet arkadaşlar, küçük bir problem çıktı. Biz devam ediyoruz. Video durdu. Arkadaşlar hemen yukarı çıkalım bu arada. Gelmeyin yanıma vardı tavukçuklar. Arkadaşlar tavukları çiftleştirdim bu arada. Ee, güzel bir e, evet, operasyon ardından şunları da yiyelim bu arada, koşamıyoruz artık. Mesela arkadaşlar bu bölüm evimizin yerini nasıl olsa belirledik, güzel. Oraya hemen bir temelimi atarım. Ama tahtadan yapmak istemiyorum ya. Tahta istemiyorum. Tahta sevmiyorum. Yanlış yönden geldik bu arada.
Şuradakileri de toplayayım. Uzun bir süre bunları göremeyeceğim. Arkadaşlar uzun bir süre hani bunları stok olarak alacağım gibi görünüyor şimdilik. Tavuk çiftliği de kuracağım. Önümüzdeki bölümlerde buralara belki gelmem bile, tavuklarım hani büyüse bir dev bir tavuk çiftliğim olursa yani gelmeyeceğim bile buralara, o yüzden. Ama şimdilik birazcık tabii stok almam lazım. Stoklamam lazım. Hani o zamana kadar mesela şimdi tohumları stok yapmazsam o şeyleri, tavuk çiftliğini nasıl kuracağım? Düşünün yani şimdi. Bunlar benim için şu an çok önemli arkadaşlar. Ama ilerleyen zamanlarda gelmeyeceğim bile bu toprakları. Aslında unutmayacağım da ara ara gelirim belki ziyarete falan. Sömürme işleri falan olursa gelirim. Arkadaşlar acaba e, önceki oyundaki gibi şu köy, köy evlerinden biraz sömürsem mi? Sömürge toprakları mı yapsam acaba? Olabilir. Yani yarın orta yaparız belki. Crafting aldım mı bu arada ben? Hmm, şunları koyalım. Crafting aldım değil mi? Tüh. Tüh. Evet. Evet. Arkadaşlar şunlarla bir temel... Evet, tamam almışım onları ben. Evet. Arkadaşlar şimdi sadece bir temelimizi atacağım. Ee, yani öyle küçük bir temel atma töreninin ardından bitireceğim. Öyle büyük bir şey yapmayacağım yani şimdilik çünkü dediğim gibi o eve arkadaşlar taksit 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 yapacağım. Ee, gibi görünüyor. Gravel, e, ileriki bölümlerde clay toplayacağım. Belki onu video dışı da yaparım. Clay toplayacağım. Evimi yapacağım. Clay'leri video dışı toplayıp şeyleri e, videoda yapabilirim. Karşı yapacaktık. Ee, arkadaşlar evin bir bölümü falan ağır tarafı e, tahta olacak. Kararlaştırdım şimdi. Düşünüyorum da öyle olsun ya. Arkadaşlar şu topraklar toprakla da şey yapacağım bu arada. Şimdi hemen temelimizi atalım şuraya. Şimdi arkadaşlar zaten gece de oldu. Arkadaşlar hemen şu ahıra başlayalım. Burada ahır olacak. Kastı bu arada biraz. Kaç blok oldu? Hatta göçtüm. dört blok tamam. dört blok olması lazım çatım için. Ee, çok fazla gitmek ama biraz büyük olsun ya. Evet, için ben biraz adayı büyütebilirim arkadaşlar böyle giderse. Evet için biraz adayı büyüteceğim. Yani şu anda öyle gözüküyor. Arkadaşlar sınırımız dünya sonu sonra yani sınır sınırlı belirtiyor. Old'da oynuyoruz çünkü. Biliyorsunuzdur, hemen şöyle yapalım.
yirmi dört tane kaldı arkadaşlar, bakın. Bir duvar içinde hemen bir sürü odun gitti. yüz tane yakın odunum gitti. Çok küçük oldu ya, daha küçücük oldu ya. Küçücük oldu arkadaşlar. Fakirlikte köşeleri yapmayacağım. Gerçekten köşeleri yapmayacağım arkadaşlar. Şuraya. Ha, üstüne basılmaz. <laughs> Şimdi onun üstüne basmak için kullanmak istemiyorum. Burada blokların üstüne basılmaz çünkü. Yapalım. Ne? Olmadı. Ne olmuş ya? Önceki sefer çevirdim mi? Hatırlıyor musun işte? Ne kaldı ya? Nasıl koydum ya? Neyse ben sonra toparlarım buraları. Da video toparlarım belki de gece oldu. Arkadaşlar ben hemen ah yok öyle. Hazır giderken de biraz setmet düşürmek için kapışarak gideceğim. Kararlaştırdım bunu da. Gel lan, gel lan, gel lan, gel, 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 gel. Hatta gelmesin. Sen bunları da mavi göze çeviririm. Vay setimi var emmi gel. Kafalık belki de ama yok, kafalım var. Göğüslük belki lazım olur sen. Yedek olarak kalsın. Hı? Allah! Creeper patlayacak. Dikkat dikkat. Güzel bindireceğim. Creeper hemen patlayacak dedim de. Patlayacak! Allahu Ekber. Kendisi kendi vatandaşını öldürdü. Size bulaşmak istemiyorum da şimdi bulaştım bir. Bulaştım da bulaşırlar. Siz, siz bulaşırsınız. Ben de bulaşırım. Çünkü arkadaşlar hani şimdi e, eve gideyim de hemen hızlıca videoyu bitireyim. Çünkü dediğim gibi videolarımız tertipli düzenli olması için on iki ila on üç dakika arası çekiyorum. Bu yüzden hemen on iki dakikaya yaklaştık. Yatıp videoyu bitiririm ben. Baksanıza spamlan, spamlanıyorlar ha. Gözümün önünde spamlanıyorlar. Oo, iki creeper. Ne, Nether'a yatak koyduk sanki. Gören de Nether'a yatak koyduk sanacak ha. Hayır, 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 hayır. Kırmayacaksın, kırmayacaksın, kırmayacaksın. Bu tarafa gider ha onlar. Nasıl bilmem ne ya.
Gelin lan, gelin lan, gelin lan. Hadi lan, hadi lan. Ha, ha, ne oldu, ne oldu? Kaldın orada. Bir de kapımı kırmaya çalışıyorsunuz ha. Ayıp, ayıp. Terbiyeli olun, terbiyenizi takın. Ortada durun. Neredesiniz? Hani, hani, hani? Hiç kimse yok ki burada. Yatayım işte ne güzel. Yat, ha. Hiç kimse yok ki yani orada. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Ee, daha çok Survivor gelmesi için daha çok beğenin, abone olun, like atın. Görüşürüz. Bay bay.